Bu gece Sherlock'lanıyoruz. Ee, tıtırıt, tıtırıt, tırıt. Yeni dedektifin hayatını yaşayalım. Sherlock. Önce hoş geldin. Yepyeni sıfırdan Sherlock hikayesine başlıyoruz. Şeytanın Kızı. Daha önceden bitirmiştim. Bayağı zevkliydi. Hani izleyince siz de sarar, siz de seversiniz diye düşündüm. Güzel, eğlenceli bir oyuna başlıyoruz. Şu kırk sekiz saat önce. Klasik bir Sherlock filmi gibi başlıyor. Dizisi, filmi. Sherlock yatıyor. Doktor Watson. Mükemmel ikili.
Oh, I do apologize. Am I disturbing you?
No, please. Do come in, Missus
My name is Miss Alice de Bouvier. I am Mister Holmes' new neighbor.
Alice.
Oh, I didn't have the pleasure to... Uh, I am Doctor John Watson. Could we provide you with any assistance?
Oh, she is not the concern, Watson.
I'm...
Then what is this about?
Oh, that child standing sniffling behind her. Get rid of him, Watson.
But he is shivering with cold. And he is upset. What happened to him?
Little Tom knocked at the wrong door.
Oh, for crying out loud.
Poor boy, come in. Warm yourself by the fire. Can I offer you a cup of tea, Miss de Bouvier?
Well, I... Uh...
It is not as though we are disturbing you know who. Are we?
I suppose not.
Since you are our new neighbor, it is perhaps better that you know what he's like.
You're starting to worry me.
Well, Mister Holmes is relapsing.
Film gibi yemin ediyorum ya. Böyle otur izle sinematiği.
This illness that he has seizes him when he finds himself with nothing to do. He becomes completely asocial. And alas, this is a very difficult, medically incurable case. Now this must increase.
Uyuyacağım şimdi sinematiği izlerken. O kadar tatlı aksan var ki.
Of course, I understand. How very sad.
But there is a cure, if only a temporary one. A thrilling inquiry. Most certainly. If he refuses this one, then his condition will worsen.
Oh, I am still here, you know. I didn't fall out of the window.
I am still here.
Very well, then.
Thank you, miss.
Tam bir İngiliz ya. Bir saniye şu ayarı bir düzeltelim. Şu sohbet penceresini bir tık büyütelim dediler. Biz de bir tık büyüttük. Şimdi tekrar devam. Neden buradasın?
Now tell me, boy, what brings you here?
It's... it's my father, sir. He's missing. I... I don't know what to do.
Babası kayıpmış çocuğu, bir bakalım çocuğa. Çocuğa bakalım. Çocuğun gözler ağlamış. Ağlamış. Ee, kolye. sekiz yaşında. Yamalı. İlgili bir anne. Londra haritası. Harita kullanılır ve okunabilir bir Londra haritası. Eller. Eller. Yara yok. Şekil bozukluğu olabilir. Bir şey kaçırıyoruz burada. Çene. Yetersiz beslenme. Karakter tamamlandı. Zınk.
İlk karakterimiz Tom. Tom sekiz yaşında. Kıyafeti çok eski. Titiz bir anne tarafından dikilmiş. Birkaç yaması var. Tom'un annesi babasının iyiliğini düşünüyor. Cildi soğuk, yetersiz besleniyor. Üzgün gözüküyor. Gözleri kızarmış. Ağlamış. Annesinin hamileliği sırasında yetersiz beslenmeden kaynaklanan şekil bozukluğu. İsmi
What's his name?
George Hurst, sir.
George Hurst. Önce bir ne olduğunu bilelim.
And when was the last time you saw him?
Three weeks ago, he left for a new job, but this time he was acting a bit strange and angry.
Kayıp buldu, kayıp mı?
Missing, eh? And what do the police say?
The police, they don't believe me. They say he's just abandoned me, but that's a lie.
Ebeveynini terk ettiğini söylüyor. İlgili ebeveyn var şimdi. Ebeveyn onu terk ettiğini olamaz bence.
Obviously. Your clothes are well mended and you can read. Your parents may be poor, but you are loved.
Bizde de var biraz Sherlock'luk.
Yeah, well, it's just the two of us now. My mother died when I was a little un.
And that's just one more reason for not leaving you. Your father doesn't seem the irresponsible type. He's very good to you.
Well, that's right. But he has no fixed work, so he often takes odd jobs for the day, 'cause that's all he can find. Only this time, he didn't come home.
Come on.
Strange. In what way?
Nasıl garip, ne tür gariplikler falan filan.
He said to me, "Son, I'm out on a special job. Don't you dare move from here." I think something went wrong.
Three weeks.
Upuzun üç hafta.
That's a long time.
Well, every day I thought he would show up. And anyway, I can look after myself.
Her geçen gün artık gelir diye düşünüyorum. Başının çaresine. Hmm, başın çaresine bakamamış. Yetersiz. A.
What do you mean, sir?
A.
Nothing. I was digressing.
İlgisiz ebeveyn olamaz o zaman. O zaman o, o ilgisiz ebeveyndi.
Very well. Your address, please, Tom.
twelve Dorset Street, the first floor, door E. It's in Whitechapel, sir.
İnsan hata yapabilir kardeşim.
But I ain't got no money to pay.
Who asked for money, Tom? Your case seems to be the very medicine I need. I'll meet you there shortly.
Oh, thank you, sir.
Sherlock bana benziyor. Çocuk gördü mü dayanamıyor abim. Şimdi görev. Tom'un babası ortadan kaybolmuştur. Onun için onu araştıracağız. Kolye, dengesiz beslenme, yama, cart, çurt. Peki buradan direkt kapıdan çıkıp aç bakalım gidelim.
Tamam kanka. Dorset Sokağı.
These streets are too narrow for the cab. I'll have to walk.
Bir dakika, şuna bakacağım. North Sokağı. North Sokağı. Dorset Sokağı. Dorset. Sokakta. Daire kaçtı? on iki. on üç, on üç, on beş, on iki. E. B, C, A, B, C yukarıda, üst katta. Üst kata çıkıyoruz. Update yedi. üç bin bitrate veriyorum. Eğer kötüyse düşürebilirim iki bin dört yüz iki bin beş yüzlere. Delikanlı evinde oturuyor.
Tis a home, Mister Holmes.
Çocuğun eviymiş. Ne var? Eski bir elbise. Cepte bir şey var. Kağıt parçası. Çocuktan habersiz bir turlasak mı evi ya? Çocukla konuşalım. Ha, buna bakabiliyoruz mu?
The roof leaks all the time.
The old Tabard pub. Glue. Probably taken from a wall.
Büyük ihtimalle bir duvardan alınmış.
I hope you'll find my father.
Tamam oğlum dur, çocuğun babanı bulacağız. Bekle bakalım.
Ah, so that's why you came to see me.
Hmm.
Tom probably reads at night.
Muhtemelen geceleri kitap okuyor.
A collection of worn-out and second-hand books. George Hurst was providing his son with the best education that he could afford.
Evet, dayı oğluna şey ayarlıyor.
Food's running low. It's already three weeks since George Hurst's disappearance. Well, I can see the preparations for peasant soup, a clever concoction for somebody with apparently no culinary skills.
Evet, fotoğraflardan
My mother, sir. She died when I was very young. My father told me what she was like, but that's all I have.
neler doğar neler.
I'm sorry, Tom. My mother left me when I was very young.
Ah, I'm sorry Tom. Neymiş bu? Kira bilmezsiniz, ben bir tık emlakçı olduğum için biliyorum yani o kira şeyleri eski. Biz bu işin okulunu okuduk. Kiralık bir yerde oturuyorlar.
George Hurst's work was varied. Old clothes, soiled and worn.
Buradan yukarı çıkabiliyoruz mu? Çıkabiliyoruz. Şimdi daha detaylı
It's too dark.
olarak görmemiz lazım. Aynen Ali, sen bitirmişsin bu işi ya.
I hope you'll find my father soon.
Güzel kardeşim, babanı bulacağız da. Şimdi ee, ne aldık? Meyhanenin adresini aldık. Kuzey bölgesinde bulunuyor. Burada I can't see anything. Mum var mı peki? Ha, burada mum var, doğru. Şuradan bir yukarı çıkalım abi. Aynen öyle bebeğim.
A leather satchel, what?
Merhaba Georgie. İş bulmakta zorlandığım ve oğlumun beslenip giydirmen gerektiğini biliyorum. Bu nedenle mektupla birlikte meyhane broşürünü de gönderdim. Duydum ki özel bir fiş teklif eden biri varmış. Belki sana yardımı dokunur, öyle umuyorum. İyi şanslar. Good luck brother. Thanks so much man. Okay man. Peki döndürsek içinde bir şey var mı? Kapa, kapat. Sadece o fiş. Okey. Okay man.
Boşu boşuna ta meyhaneye gittik. Şuradaki mumu almadan özel iş olan her şeyi öğren. Şimdi meyhaneye gideceğiz. Şu çocukla bir daha konuşalım. Babam bul desin de bir daha yüzünü.
The old Tabard pub? Did you hear anything about it from your father, Tom?
My father's a regular, but he's not a drinker, sir. It's close by on North Street.
Mustard. Ev araştırma tamamlandı. Hı hı. Bizim çırak.
Good day, Mister Holmes.
Well, if it isn't young Wiggins, and I see you found yourself a job.
If you can call it that. I hate it. But if, if you've got any proper work for me.
I just might be in need of your assistance later. Wait here.
Burada bekle bakalım aslanım. Sana iş vereceğim. Yeni gelen arkadaşlar takip ederlerse çok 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 sevinirim.
At your service, Mister Holmes.
mister Holmes. Ne o, demin içmem diyordun. Aslan parçası.
I need to Earwig to find out who is offering this special job.
Ee, şurada duralım bence. Aa, olmuyor. Evet arkadaşlar, bunun için aynı kefeye girmesi lazım bu ikisinin. Ama ee,
The man who's offering that special job has a proper set of mutton chop whiskers.
bir tık zor ha.
Equality for the working class. I'm glad I'm my own boss. I can complain only to myself. Or to Watson.
Şurada bir dinlenelim ha.
There's, there's no one to eavesdrop on from here.
Şurada dinlenelim. Ama mouse çıkıyor. Hı hı. De Sherlock'luk ha.
No, no, no. That fellow who's offering the special jobs, he never drinks alcohol.
Hiç alkol içmez, özel iş teklif eden adam.
So, the man I'm looking for has whiskers and never drinks alcohol.
Tıraşlı, uzun favorili ve hiç alkol kullanmıyor.
Hı hı. Herhalde adamımızı bulduk.
Arm in arm, stronger together, stronger than ever.
Sakallı, uzun favorileri var. Ve su içiyor. Okey.
This must be the man that I'm looking for.
Şey bu takipçileri şey yapsana ya, bir dakika yap en fazla. Ha okey tamam, teşekkür ederim Alican'cığım. Oo. Ağır çekim al, ağır çekim al. Hızlı çekim al, hızlı çekim al. otuz dakika gerçekten dedektiflik zor iş ya. Adam yarım saat bekledi orada adamın hareketini. Siz de paylaşıp destek olup kendinize yeni Sherlock'lar bulabilirsiniz.
Interesting. Missing person.
İlginç.
I should find out more.
Kayıp bir kişi daha. Gizemli bir şekilde kayboldu. Bay John. Nerede kalıyormuş? Dorset beş numarada. Bayanla iletişime geçin diyor.